19. testin 3. sorusundayız gençler. Bize diyor ki sanatçı yani Stendhal, çok severim. Bu sözüyle romanın hangi özelliğini belirtmek istemiştir? Roman yol boyunca gezdirilen bir aynadır demiştir. Ayna kelimesi sorularda ne kadar çok karşımıza çıkıyor farkında mısınız? Bu semboller önemli soru çözerken. Neden? Çünkü sembolün gerçek hayatta ne ifade ettiğini düşünüp ona göre soruyu uyarlamamız lazım. Ayna gösterdiğin şeyi aynen gösteren bir şey değil mi? Yani sen aynaya baktığında kendini görürsün. Eksik ya da fazla değil. Birebir aynı şeyi görürsün. O zaman böyle bir ifadeyi bana söylemeye çalışıyor. Şimdi gerçekçilik demiş A şıkkında. Cevap kesinlikle budur. Neden? Çünkü ayna sana en gerçeği gösterecek olan nesnedir. Dolayısıyla demek ki burada Stendhal'ın gerçekçiliğini, daha doğrusu Stendhal'ın romanın gerçekçiliğini söylemesinden bahsediyor. Uzunlukla alakası olabilir mi aynanın? Aynayla uzunluk hiç birbiriyle alakalı şeyler değil. Aynayla sanatsal değer de birbiriyle alakalı şeyler değil. Aynayla etkileyicilik de birbiriyle alakalı şeyler değil. Aynayla özgünlük de birbiriyle alakalı şeyler değil. Cevabımız gerçekçilik.